Oldu birader ya.
Hadi.
Psikolojim bozdunuz amına koyayım. Bardağımı yedi keredir yıkıyorum yine kirleniyor.
Hadi beni çek hadi.
Sen bir ateş yaksana altına.
Ateş neydi? Belki kaynadı bitti.
Hadi Çeko oynuyoruz. Çeko. Evet. Evet. Askerlerin on icrabını biz baktık.
Hocamız. <laughs>
Ya çekme.
Çekme o karınla mı? Hadi hocam.
Bir küfür etme seni şaşarım zaten. Ebes.
Sen biliyor musun? Hadi gel.
Ali.
Buyur kardeş.
Karamsar Şahin.
Nerelisin kardeş?
Göz gördü ki fazla
Antepliyim kardeş.
Vay be. Neresinden Antep'in?
Merkez dayı.
Merkez mi?
Evet dayı.
Merkezin neresinden?
Çarşı.
Çarşı. Herkese karşı.
Ha, aynen.
Hemen akşama bu sözün peşine görebilirsin.
Ali. Nerelisin kardeş?
Antalya'yım abi.
<laughs> Ne zaman gidiyorsun?
Bugün nerede?
Bugün nerede gidiyorsun? Urfalı mısın?
Yok.
Ya. Urfalıymış.
Yok yok.
Ben seni Urfalı gördüm.
Yok yok.
Vallahi.
Yok.
Çalan hiç bilen yok mu ya buradan?
Dayı şafak karanlık dayı. İbo kral desem İbo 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 İbo.
Atarsa doksan iki.
seksen Ali.
Attı mı lan?
Koymaz.
yetmiş sekiz koymaz.
<laughs> Ya koymaz.
Öyle koyar işte. İbo ha?
Değil zaman ne zaman?
seksen Ali. İbo'yu getirin lan.
Video çekiyor.
Tekneyle yapasın.
İbo'yu getirin İbo.
Vay, kilis adam yirmi liraya.
Bugün Kilis'teyiz.
Ne demek?
Geçen akşam acı olmuş.
Hadi oğlum.
Coşkun bir video al.
Tamam.